Sevgili Yenigün TV izleyicileri, Ege'nin Gündemi adlı programımızdan hepinize merhaba. Bu haftaki stüdyo konuğumuz Ege Bölgesi Karadenizliler Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Aydın Özyar. Efendim hoş geldiniz.
Hoş gördük efendim, teşekkür ediyorum.
Bu 1 Şubat'ta Ege Hamsi'ye doyacak sabah basın toplantısı yaptınız.
Evet efendim.
Bu yıl 6.sını gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Artık İzmir, Ege bölgesinde ve İzmir'de hamsi deyince Ege Karadeniz Dernekleri Federasyonu ve siz geliyorsunuz akla.
Evet efendim.
Öncelikle Aydın Özyar kimdir? Sizi tanıyalım efendim.
Efendim ben Trabzon Çaykara doğumluyum. İlk öğrenimimi köyümde yaptım.
Eğitimcisiniz bu arada.
Eğitimciyim, evet.
Özellikle vurgulamak istiyorum, o yüzden tanıyalım dedik.
Matematik öğretmeniyim.
Evet.
42 sene 8 ay devlette çalıştım. Adım adım, kademe kademe ilerledik. İşte öğretmen okullarında yöneticilik yaptım. Sonra sınava girdim, bakanlık müfettişi oldum. 23 sene Milli Eğitim Bakanlığı müfettişliği yaptım. 2 sene İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü yaptım. Sonra da 7,5 sene genel müdürlük yaptım Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve emekli oldum.
Evet.
Emekli olduktan sonra arkadaşlar bırakmadı. 3. dönemdir federasyonun başındayım.
Evet.
İyi bir ekibimiz var. Onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet. İzmir'de her yerdesiniz, gündemdesiniz. Gayet güzel çalışıyorsunuz Karadeniz Federasyonu olarak. Derneklerle başladı kurulma. Karadeniz Federasyonu nasıl kuruldu şu an?
Şöyle onu izah edeyim. 2005 yılında Ege bölgesinde bulunan 38 Karadeniz Derneği birleşerek federasyonumuzu oluşturdu. Yapılan ilk genel seçimde genel başkanlığa merhum Mehmet Niyazoğlu seçildi.
Mehmet Niyazoğlu, evet.
Evet, Kay Koç'un sahibi İzotaş onlar yaptı falan. 2007 yılına kadar o yürüttü. Fakat 2007 yılında kaybettik kendisini. Ondan sonra bir süre rahmetle anıyoruz.
Rahmetle anıyoruz onu da burada, evet.
Bu anlamlı günde onun ektiklerini biçmeye çalışıyoruz şimdi biz. Dursun Ali Özkan Bey yerine geldi. Şimdi bizim başkan vekilimizdir. Dursun Ali Bey de hem siyaset yapıyordu hem de ticaret faaliyeti vardı. Bıraktı. 2008 yılından bu yana da ben ve arkadaşlar bir ekip olarak geldik. Üçüncü dönemdir gene seçildik. En azından geçen bir güven tazeledik yani bu son şeyde, Kasım ayında kongrede.
Evet. Kongrenizde, evet.
İşte bütün amacımız o zaman 38 dernek de kurulmuştu federasyon ama şu anda dernek sayımız 51'e yükseldi.
Müracaat edenler çok. Bizim Kütahya'da, Muğla'da, Aydın, Denizli derneklerimiz var. Dün orada Manisa'daydım. Manisa'da bir dernek kuruldu. O da müracaatını yaptı. Muğla geliyor. Sanıyorum dernek sayısı 55-56'ya yakın zamanda çıkacak. Bazı şartlar var, onlar yerine getiriyorlar.
Evet.
Tabii buradaki amaç şuydu. Rahmetli Niyazoğlu Federasyonun ilk genel başkanı ama Karadeniz Vakfı'nı da o kurmuştu, derneğini de o kurmuştu. Maddi ve manevi katkıları çok büyüktü. Kendisi rahmetli oldu ama çocukları hala bu sivil toplum örgütüne desteklerini devam ettiriyor.
Destek veriyorlar. Evet.
Şu anda da onun yerine biz basın toplantısı yaptık.
Evet.
Amacımız şu, yani niçin bu kuruldu? Karadeniz'de doğan Karadenizli insanlar ki 18 Karadeniz ili var biliyorsunuz.
Evet.
Onlar İzmir'e, Ege'ye geliyorlar. O Karadeniz bölgesi kültürünü burada yaşatmak istiyoruz. Artı Ege bölgesi kültürüyle kaynaştırmak istiyoruz. Bu amacımız bu. Bunun için birçok birçok etkinlikler oluyor. Bir de zeki, çalışkan ama ekonomik yönden yoksul öğrenciler var. Onlara burs veriyoruz.
Burs veriyorsunuz. Çok güzel.
149 öğrenciye kadar bugüne kadar burs verildi. Tabii neler yapıyoruz? Önemli olan bu etkinliklerde birlik, beraberliği, kardeşliği vurgulamak.
Evet.
Evet.
Geçtiğimiz sene 5. Hamsi Şöleni'nizde 50 bini aşkın kişiyi incir altında topladınız.
Kişi, evet.
Bu gerçekten güzel bir başarı.
Evet.
Her siyasi partiyi birleştirdiniz. Protokol gayet güzeldi.
Evet.
İnsanların coşkusu güzeldi. Oraya gelirken artık trafikte kilitleniyor.
Kilitleniyoruz. Evet.
Evet, biz de hatta gelirken trafikte sıkıntı yaşamıştık. Bunu oluşturmak İzmir'de kolay değil. Bu anlamda başarılı.
Çok tabii çok zor bir olay. Ama biz o geçen seneki beşincisini yapmıştık. Yönetim olarak toplandık. Nereler aksadı? Trafik sıkışıklığı vardı. Tedbirini aldık bu sene.
Neler yaptık bunlarla?
Mesela Büyükşehir Belediyesi'ne yazdık. Orada belediyeye ait otoparklar var. Onların tamamını ücretsiz olarak bize açıyorlar pazar günü.
Otopark sıkıntısı olmayacak.
Otobüs olmayacak.
İyi bak.
Olması lazım bir. İkincisi hamsi kuyrukları uzundu. 18 koldan olduğu halde onu 25 şeye çıkardık. Yani bir 7 kol artırdık ki kuyruklar uzamasın diye. Tabii bütün mesele şu. Konserimiz var. Sanatçılarımız gelecek. İbrahim Can geliyor, İhsan Aydın var. Halk oyunları var. En önemlisi Artvinlisi, Erzurumlusu, Diyarbakırlısı, Urfalısı kol kola giriyor. İkişer bin kişilik, üçer bin kişilik halkalar halinde horon yapıyorlar.
Evet.
Halay çekiyorlar. Önemli olan burada beraberliğin, birliğin, kardeşliğin en güzel örneğini sergilemek. Bütün amacımız da bu zaten. Orada o görülüyor.
Evet.
Tabii geçen senede olduğu gibi bu sene de standlarımız olacak orada. 60 standımız var. Orada Trabzon'un ekmeği, tereyağı, Efendim Kastamonu'nun etli ekmeği, Sinop'un mantısı, Gümüşhane'nin pestili, Amasya'nın elması standlarda teşhir edilecek. Önemli olan bütün halkımıza bunları vermek.
Evet.
Hatta biz geçen sene İzmir hamsiye doyacak diye bir basın öyle yazmıştı. Bize Kütahya'dan gelen, denizden, Aydın'dan gelenler hayır İzmir için değil Ege hamsiye doydu.
Ege bölgesi. Evet.
Diye bugünkü sloganımız o.
Ege hamsiye doyuyor.
Ege hamsiye pazar günü doyacak.
Evet.
Şeye baktım internete, yağış göstermiyor, çok az ihtimal güneşli veya bulutlu diyor. Ama herhangi bir sıkıntı havada olmayacak. Zaten ufak tefek şey de olsa önemli değil. Bütün hazırlıklarımız tamamlandı. Hamsiyi sipariş ettik. Tabii evet, 10 ton hamsi, onu hemen söyleyeyim.
10 ton hamsi geliyor.
Çok büyük bir organizasyon bu. Geçen sene biz 50 bin kişiye servis yaptık ekmek arasında. Bu sene tedbirimizi 60 bin üzerinden aldık. Ona göre ekmeğimizi ve hamsini siparişini verdik. Tabii 260 bin liranın üzerinde bir giderimiz var. Geçen sene olduğu gibi bu sene de belediyelerden bayağı destek aldık. Hemen söyleyeyim ki onlara çok teşekkür ediyorum ben.
Ne güzel. Evet.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Aziz Kocaoğlu'na gittik. Bütün ekmek ihtiyacımızı o veriyor. Yani 60 bin kişi yetecek ekmeği bize veriyor. Bugün beraberdik basın toplantısını birlikte yaptık. Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş Hanımefendi gereği desteği verdi.
Konak Belediyesi.
Balçova Belediyesi Mehmet Ali Çalkı'ya gerekli desteği veriyor. Tabii bunlar paradan ziyade ne istiyorsak yapıyorlar işte. Sahneyi kuruyorlar, ses cihazını getiriyorlar. Her türlü engeller için 200 kişilik bir tribün yaptık. Onlara biz kendimiz servis yapacağız. Onları kuyruğa sokmayacağız.
Tabii o güzel olmuş bu sene, evet.
Yani o çok iyi olacak o. Bir de tabii Manisa valisi gelecek. Bizim valimiz geliyor, milletvekillerimiz geliyor ve onu uzun süre devam edecek. 150 kişilik bir protokol tribünü yaptırdık. Uzun süreli orada oturmalar için ve diğerleri de standlarda zaten dolaşıyorlar. Karşıyaka Belediyesi her sene bize standlarımızı onlar kuruyor. Gene Hüseyin abi Mutlu Bey şey yaptı, verecek Hüseyin Mutlu Bey.
Ne güzel.
Bornova Belediyesi Olgun Atilla Bey sanatçımızı o karşılıyor. Şey yapacak, kendileri gelecekler. Kemalpaşa Belediye Başkanı Arif Uğurlu Bey gelecek, destek veriyor. Narlıdere Belediye Başkanı Abdülbatır Bey destek veriyor. Menderes Bülent Soylu Bey destek veriyor. Şimdi bu şu güzellik oldu bu sene hep efendim bir siyasi partinin belediyeleriyle yapıyorsunuz falan deniyordu.
Evet.
Bu sene sevindiğim bir taraf iki tane belediyeden AK Parti koalisyon kardeş kardeşi.
AK Parti. Evet. Çok güzel.
Biz hep bunların el ele çıkarıp orada bir de plaket onlara sunacağız.
Evet. Evet.
Önemli olan bu ülke bizim, bu vatan bizim.
Biz birlik beraberliğimizi her yerde göstermek zorundayız. Siyasi partidir, şudur budur hiç önemli değil. Hepsi bu ülke için ve İzmir için çalışıyorlar. Onları orada simgelemek zorundayız diye düşünüyorum sahnede.
Evet. Çok güzel. Gerçekten önemli. Efendim Ege'de, Karadeniz, kaç Karadenizli var?
Onu hemen söyleyeyim. Yeni aldığımda 15 gün olmadı.
İzmir'de. Evet.
Ege bölgesinde 600 bin üzerinde Karadeniz'de var. Bu sayı en çok İzmir'dedir. İzmir'de 259-60 bin civarında Karadenizli var. Ama bu Karadenizlerin içinde İzmir'de doğanlar dahil değil. Çünkü onlar İzmir nüfusuna kayıt oluyor.
Hmm.
Yani Karadeniz'den gelenlerin sayısı bu.
O zaman daha yüksek. Yani onlar çünkü Ege'nin tabii.
Daha yüksek. Yani 300 bine yakın İzmir'de Karadeniz diye bir şeyimiz var. Tabii Karadeniz'in bir özelliği var. Doğduğu yerden doyduğu yere geldi bunlar. Karadenizler çalışkan insanlardır. Karadeniz'de çatlak sesi yoktur. Bayrağına, vatanına, milletine saygılı insanlardır. Bizde bölücülük yoktur. Birlik beraberliğin en çok ihtiyaç duyduğumuz ülkede Karadenizler bu ülkenin bir nevi çimentosudur. Biz bunu nerede söylüyoruz?
Evet. Evet.
Yani çimentonun getirdiği o yapışkanlık burada var. Dolayısıyla evet, bağlayıcı şeyleri vardır.
Tutucu, bir bağlayıcı, birleştirici.
Çalışkandırlar. Atatürk sevgisi hepsinde vardır. Vatanına, bayrağına, milletine sahiptir. Çatlak ses yoktur. Tek cümleyle söyleyeyim. Bu bakımdan Karadeniz'den ürettiğini paylaşmasını da biliyor, yaşamasını biliyor, eğlenmesini de biliyor. Orada göreceksiniz. Sadece Karadeniz'de değil, tüm Egelileri 1 Şubat'ta incir altında geçen sene gördüğünüz bu sene gene aynı şekilde göreceksiniz.
Evet. Evet. Her sene daha çok sayıyı arttırıyorsunuz.
Daha artırıyoruz.
Evet, bu da çok güzel. Burada birlik beraberliği sağladığınız için bu insanlar daha çok teveccüh gösteriyor.
Çok önemli bir olay bu ama.
Gerçekten çok güzel, bu anlamda tebrik ediyorum. Gelelim 31 Ekim Dünya Karadeniz Günü'ne.
Evet.
Aslında önemli bir gün bugün. Yani Karadeniz'i, çevre sağlığı üzerine önemli bir gün, bilinç yaratıyorsunuz. Bu konuyla ilgili.
Şimdi ben <clears throat> Karadeniz'e kıyısı olan 7-8 Ukrayna'ya 8 ülke var. Bu ülkelerin çevre bakanları 1975-76 yılında Odessa'da, İstanbul'da toplandı. Karadeniz elden gidiyor. Karadeniz kirlilikten, pislikten nasıl kurtarırız? Canlıların yaşayabileceği nasıl hale getiririz diye bir karar alıyorlar. Bu da 31 Ekim gününe denk geliyor.
Birleşmiş Milletler bu 31 Ekim gününü Dünya Karadeniz Günü olarak ilan ediyor.
Evet.
Her sene biz bunu burada yapıyoruz.
Evet.
Basın toplantısı yapıyoruz, işte bazı sanatçılar getiriyoruz, bazı bilim adamlarını getiriyoruz. Ne yapabiliriz? Ya tuttuğumuz raporları, yazdığımız raporlarda ilgili bakanlığa, Çevre Bakanlığı'na gönderiyoruz. Amaç, onu çok yerde yanlış söylüyorlar. Dünya Karadenizliler Günü değil, Dünya Karadeniz Günü'dür. Doğru olan budur.
Evet.
Karadeniz nasıl kirleniyor? Tuna Nehri'nin getirdiği atıklar var. Yük gemilerinin bıraktığı atıklar var. Onlar oldukça Karadeniz'de belli bir seviyeye kadar canlıların, balıkların yaşaması mümkün değil. Tabii bizim bakanlıkla ve tüm bakanlıkların, çevre bakanlarının orada imzası var. Onlara da hatırlatma yapıyoruz. Yani siz de görevinizi yapın. Artık Tuna Nehri'nin veya canlı atıkların denizlere bırakmayalım diye. Onu canlı tutmamız gerekiyor bizim. Her 31 Ekim günü bu da İzmir'de federasyonumuz, gene siz de katılıyorsunuz, destek veriyorsunuz.
Düzenliyorsunuz.
Gündeme getiriyoruz, canlı tutuyoruz.
Evet.
Bundan sonra da yapacağız
Evet. Bir de sizin çok güzel bir resim serginiz var. Karadeniz'i görmek isteyenleri en azından Ege'de resimleriyle Karadeniz'in önemli güzel yerlerini tanıtıyorsunuz.
bunu. Ege'de evet. Evet.
Bundan da bahsedelim.
Şimdi efendim o da şundan kaynaklanıyor. Şimdi Karadeniz İzmir'e, Ege'ye uzak. Durumu müsait olanlar, zamanı olanlar için havadan ve karadan gezileri düzenliyoruz Karadeniz'e. Karadeniz'de görülmeye değer çok yerler var.
Evet, kesinlikle.
Kesin bir haftalık olursa karadan oluyor, uçakta olursa işte havadan oluyor falan. Ama bir de Karadeniz'e gidemeyenler var, iş adamları gidemiyor. Ya da ekonomik yetersizliği olan insanlar gidemiyor. Onun için biz Karadeniz'in bu 18 ilde görülmeye değer yerleri her sene İzmir'de Karadeniz Ege'de diye bir sergi açıyoruz. Büyük bir ilgi görüyor bu fotoğraf sergisi. Bu sene arkadaşlar çalışıyorlar. Gene görülmeye değer yerlerimizi işte bu devlet teşhir evinde şeyde veya geçen sene şeyde yaptık. Alsancak'ta Gazi İlkokulu'nun arkasında açık havada yaptık.
O daha güzel bence.
O daha güzel.
Evet.
Hepsinden sattık ve öğrencilere burs olarak onun parasını verdi gittik.
Çok güzel.
Bu sene arkadaşlarımız onun ilgili çalışıyorlar. Valiliklere gerekli yazıları yazdık. Sanıyorum tarih tam net değil ama Nisan ayında veya Mayıs'ın başında bu da yapmış olacağız. Bu da öyle bir etkinliğimizdir. Önemli olan Karadeniz kültürü, Karadeniz'i tanıtmak, o kültürü buraya yansıtmak, gidemeyenlere de bu imkanı sunmak burada. Yani geziye katılamayanlara bu imkanı sunmak geliyor bize.
Evet. Çok güzel. Bir de mesela Karadeniz'den Ege'ye gelmiş, İzmir'e yerleşmiş kişilere de destek oluyorsunuz, öyle değil mi? Federasyona gelen işte iş bulma konusunda, meslek edinme konusunda veya herhangi bir şeye ihtiyacı olduğu zaman federasyon sahip çıkıyor.
Evet. Çıkıyor. Efendim şimdi tabii En çok bizim de sıkıntı duyduğumuz ve en çok çalıştığımız işsizlik.
Evet.
Türkiye'nin sorunu bu, dünyanın sorunu bir yerde. Karadeniz'den vatandaşımız İzmir'e geliyor. Ya işe giriyor ya da işten çıkarılıyor. Mutlaka gelir gelmez soluğu bizim federasyonda alıyor. İşte alanına bakıyoruz. İzmir'de pastacılar, fırıncılar hep Karadeniz'dir.
Öyle mi?
Bir de müteahhitlerin büyük bir bölümü Karadeniz.
Evet, müteahhitler genelde Karadenizli olur.
Evet, Karadeniz'dir. İşte vatandaşa bakıyoruz, bir vasfı yok yani, vasıflı bir işçi değil. O zaman inşaat müteahhitleri arıyoruz. Ya diyoruz ki böyle bir hemşerimiz var, aç kaldı, ne olur buna bir şey yapın, alıyorlar. Artı Karadeniz illerinden Ege'ye tedavi için gelen insanlar var. Hastanede yer bulamıyorlar, yatak bulamıyorlar, gidecek doktoru bulamıyorlar. Onlara öncelik ediyoruz. Ben onu her yerde söylüyorum, hastane başhekimlerle biz akraba olduk. Gece yarısı arıyorum ben. Sayın Hocam Sinop'tan, Rize'den şu vatandaşımız yoğun bakımında kalıyor. Acilde bekliyor, bir destek olalım falan diye.
Ne güzel.
Onlar da bunu şey yapıyor. Önemli olan elimizden geldiğince onlara yardımcı olmak. Çünkü alışıncaya kadar, bir iş buluncaya kadar problemli oluyor.
Evet.
Ama tabii rahmetli Niyazoğlu bir özelliği vardı. Mehmet Niyazoğlu. Onun yanına gidip de boş dönen hiç olmadı. Mutlaka bir şey veriyordu. Yani hiçbir şey yapamasa cebini veriyordu, otelini ayarlıyordu, otobüsünü ayarlıyordu, uçakla Allah korusun cenaze oluyor, cenazeyi gönderiyordu falan. Biz iş adamlarımız onun kadar olmasa bile ona yakın destek veriyorlar bize. İş adamlarımızdan çok değerli Sayın Mustafa Kürkan, Yusuf Lider, Hüseyin Ceylan. Bunlar iş adamı.
Evet.
Yani istemesini bilince onlar desteklerini veriyorlar ve bir amacımızdan üzüntülü günlerimizi hemşehrilerimize duyurmak, onlara yardımcı olmak. Allah korusun adamın cenazesi oluyor, kim kaldıracak? Bunu ben aynı anda 6.000 kişiye, 6.500 kişiye mesaj çekebiliyorum falan, üzüntülü durum var falan yerdeyiz diye. Bakıyorsunuz hepsi oraya geldi, cenazede cenaze kaldıracağız. Veya hastası var, kan ihtiyacı var falan.
Evet, o da güzel bir çalışma.
O çok önemli bunlar. Bir de mutlu günlerde yani adam nişanı var, evleniyor, düğünü var. Onları da yine duyuruyoruz bu şeye. Önemli olan üzüntüleri paylaştıkça bu azalır. Sevinçleri paylaştıkça çoğalır. Yani bu felsefeyle hareket ediyoruz.
Çoğalır, doğru.
Bizim beklentimiz yok.
Çok güzel.
Önemli olan vatandaşlarımıza, ülkemize en önemlisi birlik, beraberliği, kardeşliği nasıl götürürüz? Yarın göreceksiniz pazar, yarın değil pazar günü göreceksiniz.
Pazar günü.
Diyarbakırlı arkadaşım, Urfalı arkadaşım, Trabzonlu, Rizeli, Denizli, İzmirli şey, kol kola horon tepecekler, halay çekecek.
Evet, bu çok güzel bir görüntü.
Bu çok güzel bir olay yani.
Bu anlamda tebrik ediyorum sizi.
Tabii bunu yapmak zorundayız.
Türkiye'nin her yerinde, evet, Türkiye'nin her yerinden gelen insanlar aynı şeyde bir halay çekmesi, horon tepmesi, evet, bu çok güzel bir şey.
Ülkenin buna ihtiyacı var. Buna ihtiyacımız var. Buna ihtiyacımız var.
Sizin bir de kadınlar kolunuz var. Onlar da son derece aktif. Ya siyasi parti gibi teşkilatlanmanız var.
Efendim bizde 50 <laughs> şimdi evet, şimdi bizde 51 derneğin içinde en aktiflerini söyleyeyim, Kadınlar Derneğimiz.
O anlamda da böyle.
Çok aktiftir.
Evet.
Sık sık düzenliyorlar, geziler yapıyorlar. Efendim bilim adamlarını getiriyorlar, konferanslar verdiriyorlar. Bu eski yerimiz var, vakıf yeri, o şeyi onlara verdik. O gün de ağırlıkta onlar vardı şeyde, basın toplantısında çalışıyorlar.
Evet.
Bir de Gençlik Derneğimiz var.
Evet, gençlik.
Gençlik Derneğimizde gençleri aldık. İlk defa biz bu seneki seçimde tüzük değişikliğine gittik. Gençlik Derneği'nden 3 arkadaşımızı federasyon yönetimine aldık.
Çok güzel.
İkisi öğrenci, birisi yeni mezun olmuş daha. Bir de onlara iş arıyoruz şimdi. Bir yandan iş yapacaklar, bir yandan bize destek verecekler.
Ne güzel.
Ve ilk defa kadınlara ağırlık verdik yönetimde. Eskiden 4 kişiyle şimdi 8 kişiye çıkardık. 2 misline çıkardık. Onların elin değdiği yeri başka oluyor. Çok daha huzurlu, çok daha güzel bir çalışma ortamı kuruldu yani, kuruluyor.
Ne güzel. Evet.
Bir de tabii diğer derneklerin yaptığı etkinliklere de gidiyoruz. Muğla'da arkamız şöyle oldu, oraya da gittik. Şimdi 22'si de galiba bugün söyledim, Ala'nın şeyi var, oraya gideceğiz.
Aliağa'da olacak, evet.
İşte birlik olduğunuz sürece, beraberlik olduğunuz sürece her şey güzel oluyor diye düşünüyorum.
Ne güzel. Kesinlikle. Evet. O birliği sağlamak gerçekten güzel. Siz bayağı siyasi parti gibi teşkilatlanmanız, gençlik kollarınız, kadın kollarınız ve yönetimde işte pozitif ayrımcılık yapmışsınız. O da çok güzel. Hemcinslerim için İnanılmaz güzel bir şey.
Evet, onu yapmak zorundayız. Siz bir şey daha söyleyeyim hemen. Bakın bizim yönetimde hep siyasi partiden insanlar. Bugünkü iktidarda olan Adalet Kalkınma Partisi'nde arkadaşlarımız var, adaylar var. İki dönem belediye başkanı adayları bizim Dursun Bey'di.
Evet. Evet.
Gene aday aday olacak. Milletvekilini koyan adaylarımız var. Cumhuriyet Halk Partisi aynı şekilde yönetimde olan arkadaşlarımızdan bir aday onlar. Milliyetçi Hareket Partisi'nden var. Ama biz federasyon olarak tamamen siyasi partilerin üstünde bir politika izliyoruz.
Tabii sivil toplum kuruluşları öncelikli.
Yani odur yani illa ona daha çok ona hayır. Eşit mesafedeyiz. Her siyasi partiye eşit uzaktayız. Aynı yakınlıktayız. Bunu biz yapmak zorundayız. Ve biz isimleri malum Ankara'da Sayın Başbakan'a AK Parti için, Sayın Kılıçdaroğlu'na CHP için, Sayın Devlet Bahçeli'ye MHP için yazılar yazdım ben kişiye özel diye.
Evet.
Bak biz gücümüz budur Karadeniz'de, bizi de unutmayın.
Evet.
Mutlaka bizi temsil edecek, seçilebilecek yerlere adaylarımızı koyun dedik. Bu tabii belediyelerde geçerlidir.
Evet.
Yani encümen üyesidir, belediye başkanıdır olması lazım. Başka türlü bu olmaz. Bir tarafa yaparsanız zaman taraf tutmuş oluyorsunuz siz.
Tabii.
Geliyorlar, bize destek vereceğiz.
Hepsi bunların şu ülkenin menfaati için çalışacak insanlardır.
Tabii sonuçta siyasi partilerin amacı da bu.
Ona inanırız. Ve amacı da bu zaten.
Daha iyi hizmet edebilmek için.
Dün A partisindeydi, bugün B'de oluyor, yarın C'de oluyor ama önemli olan İzmir için, ülke için çalışacak arkadaşlarımız.
Tabii. En güzelini, evet.
Hepsini el ele. Çünkü göreceksiniz şey günü, pazar günü gene bu belediye başkanlarını hastaneye çağıracak. Kim var oradan? Adı Kalkınma Partisi adayları var iki tane, öbürleri C. Daha önce hep CHP'ydi. Şimdi onların böyle şey yapıp bir de plaket sunacağız, vereceğiz onlara. Önemli olan bu ülke için çalışıyorlar. İster hangi A partisinden ister B'den olsun. Kardeşliği, dostluğun en güzel örneğini orada sergilemek zorundayız. Torunlarımızın yüzüne başka türlü bakamayız. Torunlarımıza iyi bir ülke bırakmak zorundayız biz. Her şey eğitim mi? Ben eğitimciyim.
Evet.
Eğitim, eğitim, eğitim diye düşünüyoruz.
Evet. Ben bunu söyleyecektim. Herhalde eğitim kökenli olduğunuz için bu kadar çok dikkat ediyorsunuz.
Vallahi öyle biz böyle.
Bir de vakıfta denetim kurulunda devam ediyor değil mi sizin Milli Eğitim Vakfı?
Evet, benim ikinci bir tabii 15 yıldır bizim Milli Eğitim Vakfımız vardır. Milli Eğitim Bakanlığı. Türkiye'de en güçlü vakıflardan birisidir. Milli Eğitim Vakfı 18-19 bin öğrenciye burs veriyor şu anda biz Türkiye genelinde.
Hı.
Artı okullarımız var. Örnek okullarımız var. İzmir'de Avni Akyol diye deniyor. Mev Koleji ismi altında okulumuz devam ediyor.
Evet.
Fen lisemiz var, Anadolu Lisesi var, anaokulu var, lise ortaokulu var. İstanbul'da Florya'da bir okulumuz var. İkinci bir okulunu şimdi, hatta üçüncü okulunu Kadıköy tarafında açmak üzereyiz. İnşaata başlamış durumda. Büyükçekmece'de gelen bir vakıf okulumuz. Ankara'da, Ankara'ya girerken Mev Koleji var. Köksal Toptan Bey zamanında olduğu için Köksal Toptan Lisesi deniyor.
Evet.
Buradaki amaç bir okul, örnek bir okulculuğu yapmak. Bizim amacımız kar değil. Fiyatımız, şeyimiz diğer okullara nazaran biraz daha altta ama öğretmenini, öğrencisini seçerek alıyoruz biz. Örnek yapıyoruz.
Evet.
Ben 15 senedir bu okulların, bu vakfın denetim ve kurul başkanlığı görevini yürütüyorum.
Evet. O da güzel.
Şu anda bu görev gene üzerinde. Geçen Kasım ayında gittik, denetim yaptık. Mart'ta bir daha gideceğiz. İşte okulun hesap kitabına bakıyoruz, öğretmenleri görüyoruz, problemleri alıyoruz, Ankara'ya bildiriyoruz. Ankara bunları çözüyor.
Bu da önemli tabii.
O da önemli bir olay.
İkisi de önemli bir olay gerçekten.
Evet, çok önemli.
Tebrik ediyoruz Sayın Özyar.
Vallahi elimizde geldiği kadar çalışacağız.
Gerçekten güzel. Evet.
Yani herkes emekli oldu ama ben inanın genel müdürken milli bu kadar yorulmuyordum. Bu sivil toplum örgütleri daha çok beni yoruyor ama huzur dolu bir yorucu oluyor.
Evet. Severek yaptığınız için huzur dolu.
Evet, severek yapıyorum. Yani bir insanın problemini çözdüğünü, kimsenin hakkını alıp kimseye vermiyoruz biz. Olması gerekeni yapıyoruz.
Evet, o da böyle olması gerekiyor zaten federasyonlarda da.
Olması gerekeni yapıyoruz. Yani öyle. Bütün mesele.
Tebrik ediyoruz.
Ayrıca size Yenigün TV'ye Gazeteye çok teşekkür ediyorum. Bizim bu çalışmalarımızı en iyi şekilde dile getiriyorsunuz. Arkadaşlarımız bundan çok mutlu.
Biz teşekkür ederiz.
Beraberliğimiz hep devam edecek. Zaten yakınlaştık da biraz da uzaktaydı.
Evet, yakın yanınıza geldik federasyon olarak.
Şimdi karşı karşıya geldik. Bundan sonra gelir her zaman ben de bütün sizin şeyinizde çok teşekkür ediyorum.
Her zaman görevimiz.
Bizi dinleyenlere de, hemşehrilerime de, bütün İzmirlilere, Ege'lilere çok teşekkür ediyorum. Herkesi 1 Ocak'ta, 1 Şubat'ta Pazar günü İncir altında bekliyoruz.
Hamsi şöleninde.
Giriş ücretsizdir. Biraz erken gelin, evet, şeyimizi, servisimizi yapalım.
Otopark sıkıntınız yok.
Orada da mutlu olacağız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok iyi.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bu sene daha hazırlıklarınız arttı. Otopark sıkıntınız yok.
Tabii çok daha fazla.
Yaşlılara ve engelli vatandaşlara hizmet edilecek.
Yer yaptık.
Kendileri almayacak. Bu da çok güzel bir örnek. Tebrik ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınızın, başarılarınızın devamını diliyoruz Sayın Özyar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün Hamsi Şöleni'ne değindik. Karadenizlileri dinledik. Karadeniz'den bir tablo açtık penceremize. Haftaya farklı konu ve konukla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.